Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kenko Pomodoro öğrenci saatini sizlere tanıtacağım. O zaman başlayalım. Şimdi M, D ve S tuşları olarak üç adet tuşu var. Ve bu şekilde arkasında hazır çift taraflı bandıyla geliyor. İstediğiniz yere monteleyebiliyorsunuz ve bu şekilde de hareket ediyor. Aynı zamanda da çıkartıp yanınıza, cebinize vesaire koyabilirsiniz. Boşken de böyle. Ve kutu olarak da kullanılabilir bence. Ben hemen nemlendiricimi koydum. Ve oldu. Evet, bunun ince ayrıntılarına gelecek olursak. Şu anda kronometre ayarında. M'ye bastığımızda saat ayarına, bir daha M'ye bastığımızda ise şu an yanlışlıkla başladım ama bu da alarm oluyor arkadaşlar. Yani ilk M'deyken sıfır sıfır bu kronometre. İkinciye basıyoruz, bu saat demek. Üçüncüye bastığımızda da alarm çıkıyor. Şu anda kronometrede. Şimdi kronometreden bahsedeceğim. D'ye bastığınız zaman süre gördüğünüz gibi başlıyor. D'ye tekrar bastığınızda süreyi durdurabiliyorsunuz. Sıfırlamak için de S'ye basıyorsunuz. Kronometre bu kadar. Şimdi M'ye basalım ve saate geldik. Bu da saat arkadaşlar. Şu an saat yedi buçuk ve saniye gördüğünüz gibi ilerliyor. S'ye bastığınızda ıı, o sayı yanıp sönüyor. D'ye basarak sayıyı e, ilerletip veya geri alabiliyorsunuz. Bu da arkadaşlar alarm. Mesela ben altı buçuğa kurmuşum. Şimdi size göstermek için S'ye bastım. Bakın ışık yanıp sönüyor. D'ye bastığım zaman sayı sayı ilerliyor. Bunu kırk yapacağım mesela. kırk yaptım. Şimdi altıya yedi yapacağım. Tekrar S'ye bastım. Artı altı hareket etmeye başladı. D'ye basınca da yedi oldu. Yani saati yedi kırka kurmuş olduk. Bu şekilde e, kullanabilirsiniz. Benim anlatabildiğim bu kadar. Umarım anlayabilmişsinizdir. Dış ayrıntılarına gelecek olursak çıkardıktan sonra şöyle küçük bir arkasında pil haznesi var. Saat pili gibi küçük. Ayrıca e, kabından çıkardıktan sonra böyle hmm, tutacak gibi kullanabilirsiniz. Bu şekilde duruyor arkadaşlar. İster tutacak gibi kullanın, isterseniz arkasındaki aparatı çıkartıp böyle sabitleyebilirsiniz. Bu şekilde videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah faydalı olmuştur.